İclal, hem ehliyetin yok hem alkollüsün. Neden araba kullandın?
Genç manken iki kişinin ölümüne neden olmuştu. O kazanın bilirkişi raporu açıklandı. Ölenler asli, mankense tali kusurlu bulundu. Olay Mersin'de yaşanmıştı. 19 yaşındaki manken İclal Güvercin alkollü şekilde direksiyon başındaydı. Üstelik ehliyetsizdi. Yoldan geçen baba ve iki kızına çarptı. Kazada baba ve bir kızı ölürken diğer kızı yaralandı. İki kişinin ölümüne neden olan genç manken cezaevine konuldu.
İki kişi öldü. Vicdanınız Vicdanın sızlıyor mu şu anda? İki kişi öldü.
Ocak ayında meydana gelen kazanın bilirkişi raporu açıklandı. Ölen baba ve kızları yolun karşısına geçerken yaya geçidini kullanmadıkları için asli kusurlu bulundu.
Hem ehliyetin yok hem alkollüsün.
Ehliyetsiz olan genç mankense kavşakta yavaşlamayarak ve alkollü araç kullanarak tali kusurlu çıktı.
Neden araba kullandın? İki kişi öldü. Vicdanınız Vicdanın sızlıyor mu şu anda? İki kişi öldü.
Savcı genç manken için 15 yıla kadar hapis cezası istedi.
Güzel.